Sevgili Bandırmalılar, değerli hemşehrilerim, daha az maliyetle daha verimli hizmeti sunmak amacıyla yedi yirmi dört çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Geçtiğimiz aylarda çimimizi dışarıdan almak yerine kendi arazimizde yirmi beş bin metrekare alan üzerinde çimlerimizi üretmeye başladık. Daha az maliyetle, daha çok performansı ve hizmeti elde etmek amacıyla da araç filomuzu yenilemiştik. Bugün de burada eski pazar yerimizden çıkan hurda demirlerimizle kendi şantiyemizde dört yüz bin adet mevsimlik çiçeği yetiştirmek amacıyla seramızı kurduk. Yıllık maliyeti iki yüz kırk bin T L olan mevsimlik çiçeği altmış bin T L'ye üreterek yeşil alanlarımızı çiçeklendirmeye hedef alıyoruz. İnşallah en az maliyetle en iyi hizmeti sevgili Bandırmalılara sunacağız.